Sevgili Orhanca dostları, burç yorumları ile ilgili bana sıkça sorduğunuz sorulardan biri de burç yorumlarımızı neye göre dinlemeliyiz? Yükselen burç yorumuna göre mi, ay ya da güneş burcuna göre mi burcumuzu değerlendirmeliyiz diye soruyorsunuz. Astrologlar yükseleninize göre öngörüde bulunuyor. Yükselen burcunuz sizin dışarıdan görülen yansımanızı anlatır. Fakat kişisel özel bakımlarda yükselen ay ve güneş burcuna bakılmalıdır. Doğru öngörüye o zaman ulaşırsınız. Fakat bu tip burç bakımlarında doğum saatiniz, hatta doğduğunuz ülke ve şehir de önemlidir. Benim burç bakımlarım ebced hesabına destek olarak yükselen ve ay burcuna göre öngörüde bulunuyorum. Bu değişik burç bakımı ile kısa sürede abone sayımız arttı. Bunun sebebi farklı bakım tekniğindendir. Doğru ve isabetli öngörülerde bulunmamdandır. Burası önemli. Şimdi söyleyeceğim. Benim bakımlarımda burçların bulunduğu ayın içindeki her iki günün ya da haftanın öngörüleri farklıdır. Her burç için diyorum bunu. O sebeple bakımlarımda bazılarınız ya da bir kısmınız diye yorumda bulunuyorum. Sevgili dostlarım, çok uğraşlı olan bu burç bakımlarından hiçbir kazancım yok. Sadece sizlerin ısrarı ve isteği sebebiyle buradayım. İlginize teşekkür ederim. Sevgili Başaklar, iki bin yirmi üç yılının son ayına geldik. Bu yılın etkilerini anlat anlat bitiremezsiniz. Bazı duygusal, bazı huzurlu, bazı da huzursuz olduğunuz konular yaşadınız. Öğrenmeniz gerekenleri öğrendiniz. Ders çıkaracağınız konular oldu. Uğraştınız, yoruldunuz. Zor günler size hayata karşı törpüledi, hazırladı. Tabii ki bu ayın başlarında iki bin yirmi üçte yaşadıklarınızın muhasebesini yapacaksınız. Değerlendirmeler yapacaksınız. İşinizle ilgili, aşkınızla ilgili, evinizle ilgili, ailenizle ilgili gelişmeler gözden geçireceksiniz. Fakat Aralık ayından itibaren enerjinizi düşürmekten kaçınacaksınız. iki bin yirmi dörde daha iyi hazırlandığınızı düşünerek atılım ve girişimlerde bulunacaksınız. iki bin yirmi dördü daha iyi değerlendirme düşüncesiyle daha azimli, daha hırslı girişimleriniz olacak. Bu sadece işinizde değil, ailenizle ilgili, evliliğinizle ilgili, çocuklarla ilgili de olacak. Sevgili Başaklar, Aralık ayında kendinize yol çizeceksiniz. Projeleriniz, hedefleriniz ileriye dönük olacak. Ben artık oldum diyeceksiniz. Başarırım diyeceksiniz. Kendi enerjinizi kendiniz yükselteceksiniz. O güce, o akla, o zekaya sahipsiniz.
Aralık ayında iki bin yirmi dörde hazırlanmanın sizi iki bin yirmi dörtte başarıya götürecek. Buna inanın, buna güvenin sevgili Başaklar. Geçmişteki tecrübelerinizden besleneceksiniz. Hatalarınızdan ders çıkarıp başarı elde edeceksiniz. Bu arada çevrenizde bazı kişilerin daha çok beceri, bencilleştiğini, kırıcı olduğunu ve amaçlarına ulaşmak için her yolu denediklerini göreceksiniz. Çevrenizdeki bazı kişilerin arkanızdan konuştuğu, sizin açığınızı yakalamaya çalıştığını göreceksiniz. O kişileri zaten gözünüz tutmamıştı. Bu sezginizde, bu sezginizde yanılmadığınız için sevineceksiniz. Kötü insan kendini belli ediyor her yerde. Sevgili dostlarım, iş yerinde emeği olmadan bir yerlere gelen mesai arkadaşlarınızın o makamda kalıcı olmadıklarını göreceksiniz. Bu arada sizin çalışmalarınızı çalmaya çalışan kişiler de olacak. Sevgili Başaklar, bu aydan itibaren dikkatli, özenli, zeki, titiz olmanızı istiyorum. Bunu neden söylediğimi günler, aylar geçtikçe anlayacaksınız. Aralık ayından itibaren kariyerinizde değişiklik şansı yakalayacaksınız. İş hayatınızda harika gelişmeler yaşayacaksınız. Siz çaba sarf ederken zaman çabuk geçecek. Uğraş içinde olduğunuz için. İş yerinde bazı görevler alacaksınız. Aralık ayından itibaren bir özelliğinizle sorunlara çabuk çözüm bulacaksınız. Ve çalışmaktan da büyük zevk alacaksınız. Sevgili dostlarım, kısaca bu ay öne çıkıyorsunuz. Bu ay özelliklerinizi olumlu şekilde kullanma fırsatınız olacak. Aşkta, işte, aile yapınızda, arkadaşlarınızın arasında size has özelliklerinizi kullanma fırsatınız olacak. Bu da sizi toplumda öne çıkaracak. Başaklar, haydi bakalım, bu ayı patlıyorsunuz. Sevgili Başaklar, iyi niyetinizi suistimal etmeye çalışan kişiler olacak. Hazırlıklı olun. Sinsice yaklaşıp size şirin görünmeye çalışan bu kişiler fırsat bekliyorlar. Benden uyarması. Duygusal olarak ilişkilerinizde daha dürüst, daha açık fikirli olursanız ilişkinizde olumlu yönde ilerleme olacak. Ayrıca sevdiklerinize yardım etmek, onlarla dertlerini paylaşmak, onlara zaman ayırmak isteyeceksiniz. Bu da ilişkilerinizi daha güzel bir boyuta getirecek. Sevgili Başaklar, Aralık ayında parasal konularda planlı düşünerek hareket etmelisiniz. Harcamalarınızı kontrol altına alırsanız iki bin yirmi dörde girerken maddi yönden güçlü olacaksınız. Bol para harcama eyleminiz olsa da harcamayın. Bu eylemden vazgeçin. Harcamalarınızı en aza indirin.
Bir şey gördüm ki söylüyorum, sonra sıkıntı çekersiniz. Önünüzdeki günlere daha ferah girersiniz sevgili dostlarım. Benden söylemesi. Başaklar aşklarında daha anlayışlı, daha mülayim tavırları sebebiyle ilişkilerini güçlendirecekler. Başaklar bu ay daha romantik beraberliklerinde daha heyecanlı, daha cüretkar olacaklar. Sevgili Başaklar, yeni bir ilişkiye başlamak için harika bir dönemdesiniz. Bekar Başaklar, bu ayın aşkla ilgili sürprizlerine hazır olun. Geçmişte beraber olduğu kişilerden çok yanlışlar gören, çok ihanete uğrayan ve anlamsız ayrılıklar yaşayan Başaklar, kabuğunuzdan çıkın. Aralık ayı size güvenebileceğiniz bir sevgili vaat ediyor. Bu durumu değerlendirirseniz iki bin yirmi dörtte sevgilinizle mutlu olacağınız ciddi girişimleriniz olacak. Müjde gibi. Çok yakınınız yurt dışına yerleşme arzusu gerçekleştirecek. Sevgili Başaklar, sevgilinizin ailesinde yaşanan bazı olumsuzluklar sevgilinizin enerjisini düşürüyor. Bu durumdan etkilendiği için de size gereken ilgiyle yaklaşamıyor. Destek olun, anlayışla yaklaşın. Çünkü sevgiliniz ilişkinizle ilgili karar aşamasında aile arasındaki anlaşmazlıklardan ayrılığı seçebilir. Ve bazı bekar başaklar da eskiden tanıdıkları biriyle ilişkiye başlayacaklar. O kişiye şans vermek isteyecekler. Başaklar Aralık ayının kasvetinden bazı bazı ruhsal olarak içine kapanabilirler. Fakat bundan da sıyrılmasını bilecekler Başaklar. Sevgili Başaklar, cazibeniz ile, konuşmalarınızla, hareketlerinizle bulunduğunuz mecliste ilgiyi üzerinize çekeceksiniz. Güzel bir ayın ardından iki bin yirmi dörde hazırım diyerek giriş yapacaksınız. Sevgili Orhanca dostları, kanalıma gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederim. Yeni yılda mutlu olun, sağlıklı olun, huzurlu olun ve bizlerle birlikte olun.